Gpedit.msc yazdıktan sonra şöyle bir hata alıyorsanız bir bat komutuyla yüklemeniz gerekiyor. Bu kodları yorum kısmına yazacağım. Bunu bir metin belgesi oluşturacaksınız. Yorumlardan kopyalayacaksınız. Metin belgesinin içine yapıştırıp dosya, farklı kaydet, masaüstünü seçin. Burada gpedit.bat diyebiliriz. Kaydet deyin. Daha sonra masaüstünüze gelecek. Şöyle. Bunu yönetici olarak çalıştırın. Kurulumu yapacak. Ondan sonra şu şekilde açabileceksiniz.